Kişi cünüp olduğu zaman ne yapar, ne yapamaz? Eğer cünüp olduysa birisi namaz kılamaz, Kur'an-ı Kerim okuyamaz, camiye giremez, tavaf edemez. Bunları yapamaz kardeşlerim. Peki evinde biraz durabilir mi? Yemek yiyebilir mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman namaz için nasıl abdest alıyorsa abdest alırdı. Gerçi şunu da unutmamak lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bugün olduğu gibi evlerde su akmıyordu. Uzak yerden su gelecek ama şimdi evde banyolar vesaire her şey var. Hemen gusül abdesti almak evla olan. Fakat birisi eğer namaz üzerinden geçmeyecekse, yani gece birde cünüp oldu bu kişi, ikiye kadar durmak istiyor, bir şey de yemek istiyor. Ne yapacak? Normal bir abdest alacak.